Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Bebe Top paketi açıyoruz. Şöyle BİM'den aldım. 150 TL. Tutan bir uçuk var. Çok iğrenç biliyorum. Neyse geçelim. Şimdi kamerayı şuraya koyalım. Şimdi ben kendime bir tane jelibon paketi hazırlayacağım. Şimdi size ilk olarak içindekileri göstereceğim. Sonra da jelibon hazırlamaya geçeceğiz. Ben tabii ki dayanamayıp açtım. Birazını yedim bu arada. Şöyle bir jelibon çıkıyor. Arkasında yazıyor, ben söyleyeyim. Bu 720 gram. Marshmallow var şöyle. Renksiz böyle. Beyaz renksiz. O kaç gram? 30 gram. Şöyle paketi var. Bu paketi mega paket gibi bir şey. Şöyle görüyorsunuz. Büyük. Mega paketi. Böyle var. Üstüne etiket yapıştırıyorsunuz. Tabii içinde etiketi şu an. Bu da 10 tane varmış bundan. Şöyle. Sonra şöyle bir küreği var. Jelibonları almak için. Tabii daha çok partilere falan uygun bir şey. İsteyen neye koyarlar falan. Sonra etiketi çıktı. Şöyle. Yapıştıracağım demiştim ya, hani yapıştıracak yer var. Şuraya. Bunları yapıştırıyorsunuz. Evet o. Şimdi birlikte paketimizi ben de ilk defa hazırlıyorum bu arada. Hiç hazırlamadım yani. Şimdi ilk olarak aldım. Şöyle bir paket. Şöyle bir paketi aldım. Evet. Şimdi ben marshmallow açmaya kıyamayacağım. O yüzden marshmallow koymayacağım. Neyse. Yani biter diye çok üzüleceğim ama elbet bir gün bitecek. Şimdi şöyle alıyorum. Çok iyi. Hani her çocuğun hayali olan şey. Hani şehir dışlarında oluyor ya. Böyle koyuyorlar. Onlardan ben hep gittiğimde alıyordum. Ama hiç onlardan buralarda yok. Nerede oturduğumu söylemeyeyim. Zaten bu videoyu izleyen arkadaşlarım nerede oturduğumu biliyorlar. Şöyle.
Ben mesela yani burada sadece Haribo yok. Zaten burada Haribo değil asla. Haribo'yu neden almadığımızı biliyorsunuz. Anlayan anladı. Sonra şöyle. Bu arada şöyle bir şey göstereceğim size. Yumurtalar böyle sarı değil, böyle turuncu bir renk. Görüyorsunuz. Turuncu bir renk yumurtalar neyse. Neyse, bence bu kadar yeterli. Şöyle. Son bir kaşık daha koyayım da bitsin bu olay. Tamamdır. Hiç koymadığım var mı? Bir tane de ben yiyeyim paket içinde. Ben şunu fark ettim. Bu kadar her şey koymuşlar ama içinde ayıcık yok. Her şeyde olan ayıcık şu an bunun içinde yok. Gerçekten değişik bir olay. Yani şöyle bir üzüm var, çok iyi bu da. Şimdi sticker yapıştıracağız. Şurasını tam. Şöyle. Çok güzel oldu. Şimdi benim filmin karşısına geçip Haribo diye aklımda kaldı. Doritom'u alıp bir yanına içecek alıp film keyfi. Neyse. Bir daha marshmallow mu koysak? Bir daha marshmallow koyalım ya, gelin. Koyuyorum. Heh, açıldı. Bu ne? Bu niye bu kadar yumuşak? Size sesi dinleteceğim, bekleyin. Size dinletiyorum, ağzımda eriyor resmen. Şaka gibi. Neyse. Evet. Şöyle bir paketimiz oldu. Videomuz bu kadardı. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın, mutlu gelin. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.